Sayın Rektörüm, Sayın Rektör Yardımcılarımız, değerli akademisyenlerimiz ve değerli öğrenci katılımcı arkadaşlarımız. Üniversitemiz Bilim, Kültür ve Sanat Haftası kapsamında Kanuni Kampüsümüzde fiziksel ve zihinsel beceri gerektiren bir doğa sporu olan Oryantiring yarışması kupa ve madalya törenine hepiniz hoş geldiniz. Sayın Rektörüm, konuşmalarıma devam etmeden önce arzu ederseniz günün anlam ve önemine ithafen bir konuşmanızı dinlemek isteriz.
Evet sevgili gençler, değerli hocalarım, üniversitemizin değerli idari personeli, öncelikle hoş geldiniz. Bu güzel yarışmaya katıldığınız için öncelikle hepinizi tebrik ediyorum. Bence hepiniz birincisiniz arkadaşlar.